Mercedes E200 aracımızı komple Maybach kit'e dönüşüm yapacağız. Oğlum benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ferrari F458 ve Lamborghini Aventador LP700'ü görmeye gidiyoruz. Haftaya başladık. Günlerden pazartesi. Gerçekten mükemmel bir projeyle yine karşınızdayız. Mercedes E200 aracımızı komple Maybach kit'e dönüşüm yapacağız. Aracımıza değişecek olan parçalarımız ön tampon, ön panjur, Mercedes logolarımız, Maybach logolarımızı da değiştireceğiz. Şu anda söküm aşamalarında arkadaşlar söküm işlemlerini de yaparken aracımıza mükemmel bir görünüm katacağız. Aynı zamanda jantlarımız, lastiklerimizi de değiştireceğiz biz bu araçta. Kısacası E200'ü komple Maybach'e çeviriyoruz. Daha sonrasında da mevcut rengimizi hem siyahı daha derin, daha parlak, ultra parlak siyah kaplayıp üzerine de mükemmel bir metalik gri ile taçlandıracağız. Yani Maybach görünümümüzü elde edip müşteriye aracını teslim edeceğiz. Araç sahibiyle fikirleştik. Biz diyoruz ki arabanın altını eğer gri yaparsak belden aşağısını. Şimdi evet burada altta gri kombinasyon güzel olacak ama aracın cam tavanı var. Yani panoramik cam tavan olduğu için gri, siyah, tek pardon.
Tabii siyah gri, daha siyah.
O bunu baştan alalım. Kafa karıştı. Bir dakika. Şimdi <laughs> müşteri normalde bizden neyi talep etti? Arabanın altı siyah olsun, üstü gri olsun dedi. Dolayısıyla müşterinin istediği şekilde yaparsak burada cam tavan siyah olduğu için şimdi siyah, gri tekrar siyah geçiş yapacak. Kombinasyonu farklılaştırmış olacak. Biz de kendisine şunu önerdik. Eğer ki altını komple gri yaparsak siyah ve siyah şeklinde devam edecek. Yani tam bir nizami kombinasyon. Maybach'in geninde de istediğimizi elde etmiş olacağız. Kendisini aradık. Konuyla ilgili bilgiyi aktardık. O da abisine danışacakmış. Yani böyle sırayla aşama aşama ilerliyoruz. Derler ya elçiye zeval olmaz gibi bir şey. Biz söyledik fikrimizi. Dedik ki biz altını komple şöyle nereye geçeyim Gökmen? El kol çekim. <laughs> Şöyle mi yapayım? Aralardan şöyle basmadan mı? Tamam mı? Tamam, şöyle yapalım. O zaman biz beyan ettik fikrimizi. Müşteri illa der ki altı siyah olsun, üstü gri olsun. Tamam, güzel, kötü değil, yakışacak. Zaten yakışmayacak bir şeyi biz de yapmayı kesinlikle istemeyiz. Ama müşterimizin talebi doğrultusunda biz aracımızın altını komple siyah, üstünü gri, tavanımız da cam tavan olduğu için mecburen siyah bırakmak zorunda kalıyoruz. Bakalım ortaya son dakika gelişmesi değil. Aslında müşterimiz zaten bunu böyle istedi. Biz sadece fikir ürettik. Dedik ki biz bu projede altını gri yapalım, üstünü komple siyah olarak devam ettirelim.
Ben anlamadım ne olacağını finalde.
İzleyiciler hiç anlamamıştır o zaman. Ben mi anlatamadım? <laughs> Şöyle izah edeyim. Aracın altını siyah tekrar kaplıyoruz. Boyayı korumak amacıyla ve parlaklığını arttırmak amacıyla. Üst kısmını da gri kaplıyoruz. Gri de normal standart bir gri değil. Yüksek metalize High Gloss serisinden ultra parlak bir gri. Tavanımız yine panoramik cam tavan olarak siyah kalıyor. Onun haricinde Maybach kitimizi araca uygulayıp jantlarımızla birlikte muazzam bir proje yapıyoruz. Beni en çok Maybach'te şu heyecanlandırdı. Bugüne kadar sayısız araca imza attık. Sayısız projeye imza attık. İşte Camaro, Mustang, Corvette, Ferrari, Lamborghini gibi gibi Mercedes, BMW, Audi. Fakat Mercedes'i Maybach'e dönüşüm benim en çok istediğim projelerden bir tanesiydi. Dolayısıyla ben de şu anda hem araç sahibi gibi çok heyecanlıyım hem de bu aracın bitmesi için biraz da sabırsızım diyebilirim. O zaman başlayalım. Hadi arkadaşlar. Projede Altını ne yapıyoruz? Siyah.
Ne renk yapıyorsun?
Baksana 5.'yi anlattım. Herkes ne renk yapıyoruz diyor.
Sen şimdi fikrin?
Fikrimi boş ver. Bak şimdi müşteri buraya ilk geldiğinde ben bu aracı Maybach kit yaptıracağım dedi. Oğlum benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bunu anlamayacak. Daha basit anlatıyorum. Bel altı siyah, üstü gri, Maybach body kit, Maybach jant. Anlaşılmayan bir şey? Hayırlısı olsun.
Hadi başlıyoruz.
Hadi başlayalım. Nasıl olacak şimdi sen nasıl, hangisi gibi olacak?
Öyle olsun.
Ben sabahtan beri anlatıyorum. Altı siyah, üstü gri. Yok be. Bunu paylaşmayalım. Bir dakika.
Altı mı şey olacak, siyah olacak?
<laughs> Bence şaka yapıyorum. Şu anda buradaki hattı komple böyle düz bir şekilde kesim ipiyle alt zemine de herhangi bir zarar vermeden hem de estetik olarak tamamen düz. Şöyle komple çekelim. Kesim ipimizle çekiyoruz ve yavaşça alıyoruz. Şu anda nereye gidiyoruz? Ferrari F458 ve Lamborghini Aventador LP700'ü görmeye gidiyoruz. Çünkü malum yaz döneminden çıktık, kış sezonundayız ve araçların yapılması gereken işlemleri var. Yazın Hasan abi biraz onları üzmüş. Daha doğrusu üzmüş demeyelim de hakkını vermiş diyelim, değil mi?
Bomba bir araba getireceğim Türkiye'ye.
Sürpriz mi diyelim yoksa söyleyelim mi? <laughs> Evet Gökmen'cim, araçlarımızı gördük. Hasan abiyle de yaklaşık 1-1,5 aydır görüşemiyorduk. Malum sezon, onun da inşaat işleri yoğunluğu vardı. Biraz da lojistik işleriyle uğraştığı için böyle başı onun da kalabalık. Biz de sezonda böyle bayağı yoğun bir proje dönemi atlattık. Şu anda da işlerimize devam ediyoruz. Lamborghini LP700 Aventador gerçekten mükemmel bir araba.
Ferrari F458 X'inin sezondan çıktığı için rutin yapılması gereken kaplama işlemleri, temizlik işlemleri var. Biz de şu an onlar için bir ön görüşmeye geldik. Hem bir Hasan abiyi ziyaret edelim dedik. Araçların yapılması gereken A'dan Z'ye rutin bakımları, detaylı temizliği, kaplama işlemleri hepsini yaklaşık 2-3 hafta sonra başlatacağız, elden geçireceğiz. Sezon sonu kış döneminde garaja çekmeden önce tertemiz pırıl pırıl bir şekilde Hasan abiye hazırlayacağız araçları. Daha sonrasında da önümüzdeki yaz döneminde ağız tadıyla keyifli sürüşler diliyoruz. Evet arkadaşlar, geçen hafta Mercedes CLS aracımızın komple söküm videosunu sizlerle paylaşmıştık. Yeni rengi sürpriz olsun diye sizlere söylemedik. Bakalım bu hafta izlediğinizde beğenecek misiniz? Zaten 3 yıl önce biz kaplamıştık bu aracı. Sahibi tekrar Almanya'dan bizi Royal Class'ı tercih etti. Bu arada her iki haftada bir sizlere mükemmel videolarla komple atölyemizi açıyoruz. Siz de abone olup bizi desteklerseniz, videolarda yorum ve beğenilerinizi esirgemezseniz çok memnun kalırız. Çünkü bizler sizler için mükemmel projeleri sizlere sunuyoruz. Sizler de inşallah desteklerinizi bizlerden esirgemeyeceğinize inanıyoruz. İnce işçiliği, özellikle kıl işçiliği çok severiz. Ön panjurdaki, diamond panjurdaki bütün kromları tek tek makinede böyle özel olarak tasarlayıp kestik ve şu anda da uyguluyoruz. Evet, biraz psikopat işçiliği olabilir ama biz de bunu seviyoruz. Ve işin finaldeki en keyifli yerine geldik. Maybach logolarımız geldi. Logolarımız tamamen orijinal, yani Çin Çan Çon ürünler değiller. Şöyle göstereyim, Mercedes-Benz logolu, daha paketlerinden açılmamış olan Maybach yazılarımızı şöyle komple açıyoruz yırtarak. Şunu yakın olarak çekelim. Ya bunları gösteriyoruz çünkü orijinal ekipman kullanmanın keyfi bambaşka arkadaşlar. Kesinlikle yani bir işi yapıyorsak layıkıyla yapmak zorundayız. Gördüğünüz gibi Maybach logolarımız da tertemiz, pırıl pırıl ve şu logonun güzelliğine bir bakar mısınız?
Almanlar Maybach diyor.
İngilizler, Türkler Maybach.
Maybach? Onu bilmiyorum ben. Maybach.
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 Aynen.
<laughs>
May senin 5. ay oluyor. Bach da düşün bir küçük nehir gibi. Akıntılı bir küçücük nehir.
Mayıs ayındaki nehir mi?
Aynen. Maybach. Adamın soy ismi.